Bu soruda bizden atom modelleriyle bilim insanlarını eşleştirme yapmamızı istiyor. Dalton içi dolu küre demişti. Bu yüzden D'deki atom modelimizdir. Thomson üzümlü kek modelinden bahsetmişti. Bu C'dir. Rutherford çekirdeği buldu ve elektronların etrafında askıda kaldığını söyledi. Bunu da A'da görüyoruz. Bohr ise katman elektron diziliminden bahsetmiştir. Bunu da B'de görüyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. X elementimizin proton sayısı 15 ise elektron sayısı da 15'tir. Kütle numarası 31'dir. Y elementimizin elektron sayısı 18 ise proton sayısı 15'tir. Nötron sayısı da 17'dir. Z elementimizin proton sayısı 17 ise elektron sayısı 18'dir. Kütle numarası ise 37'dir. T elementimizin proton sayısı 20 ise elektron sayısı 18'dir. Nötron sayısı da 17 gelecektir. X ile Y birbirinin izotopudur. X'in de proton sayısı 15'tir. Bu yüzden doğrudur. Y ile T birbirinin izotonudur. X'inin de nötron sayıları 17'dir. Bu yüzden doğrudur. Z ile T birbirinin izobarıdır. X'inin de kütle numarası 37'dir. Bu yüzden doğru. Y, Z, T tanecikleri izoelektroniktir. Üçünün de elektron sayısı 18 olduğu için doğrudur. X ile Y-3 taneciklerinin kimyasal özellikleri aynıdır. Kimyasal özelliklerin aynı olması için Y'nin de nötr olması gerekiyordu. Proton sayılarının aynı olması yetersizdir. Bu yüzden cevabımız Edirne. Bize bazı katılar verilmiş ve bunların sınıflandırılması istenilmiş. Potasyum bromür iyonik bir katıdır. Kükürt dioksit moleküler bir katıdır. Silisyum nitrür de kovalent bir katıdır. Bu yüzden cevabımız Bursa'dır. Aşağıdaki maddelerden hangisi moleküler kristal katı olarak sınıflandırılamaz? Buz, iyot, naftalin, şeker moleküler kristal katı örneği iken kuartz kovalent kristal katı örneğidir. Bu yüzden cevabımız Denizli. Bu soruda değişim türü hangisinin yanlıştır diye soruyor. 1. Erimedir. Katıdan sıvıya geçiş erimedir. 2. Buharlaşma. Sıvıdan gaz hale geçiş buharlaşmadır. 3. Deiyonizasyon. Gazdan plazmaya geçiş iyonizasyondur. Plazmadan gaz hale geçiş deiyonizasyondur. Bu yüzden yanlıştır. 4. Geri süblimleşme. Gazdan katıya geçiş kırığılaşma, desüblimleşme ya da geri süblimleşmedir. Bu yüzden doğru. 5 ise yani katıdan gaza geçiş süblimleşmedir. Bu da doğrudur. Cevabımız Ceyhan.
Aşağıdaki moleküllerden hangisinin Lewis yapısı yanlıştır? O2 molekülüne baktığım zaman noktaları doğrudur. NF3'e baktığım zaman azot 5A grubunda yer alır. Noktaları 1, 2, 3, 4, 5 şeklindedir. Ortaklaşmamış elektron çifti vardır ama azotta ortaklaşmamış elektron çiftini göstermedikleri için yanlıştır. CH3OH doğrudur arkadaşlar. Karbondioksit doğrudur. Hidrojen klorür doğrudur. Bu yüzden cevabımız Bursa. X2Y3 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 7/6'dır. Buna göre XY2 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı nedir? Mx bölü My oranı eşittir Nx çarpı MAX bölü Ny çarpı MAY formülünü uyguluyoruz. X2Y3 için baktığımızda 7/6 olarak vermiş zaten bize kütlece birleşme oranını. 2 çarpı X bölü 3 çarpı Y formülünü uyguluyoruz. X bölü Y oranımız 7/4 gelecek. X, Y2 için baktığımızda Mx bölü My oranını bilmiyoruz. Zaten bizden bunu istiyor. 1 çarpı X bölü 2 çarpı Y. X bölü Y'yi getirip yerine yazıyoruz. Mx bölü My oranı 7 bölü 2 çarpı 4'ten 7 bölü 8 gelecek. Cevabımız Bursa. Yukarıda verilen kimyasal türler aşağıdakilerden hangisinde doğru sınıflandırılmıştır? NH4 artı iyondur. Cl2 moleküldür. Helyum atomdur. Alüminyum atomdur. O-2 iyondur. H2O da molekül sınıfındadır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Grafikte bize X ve Y elementlerinin kütlelerini vermiş ve birinci bileşiğin formülünü vermiş. Tabloya dökecek olursak X ve Y dedim. Birinci bileşikte X'in 5.6 grammış, Y'si 3.2 gram ve bileşiğin formülü X2Y'ymiş. İkinci bileşikte X'in 2.8 gram ve Y'si de 6.4 gram geliyor. XA, YB formülünü uygularsam burada da 5.6 bölü 3.2 eşittir 2 çarpı X bölü Y değerine koyduğumda 0.8 ile sadeleştirdiğimde burası 7 gelecek, burası 4 gelecek. X bölü Y oranım 7 bölü 8 gelecek. İkinci bileşikte de yerine koyduğumda A çarpı X bölü B çarpı Y eşittir 2.8 bölü 6.4.
Buradan da A çarpı 7 bölü B çarpı 8 eşittir 2.8 bölü 6.4. Sadeleştirmelerimi yaptığımda 0.8 gelecek. Burayı da sadeleştirdiğimde 0.4 gelecek. A bölü B eşittir 1 bölü 2 gelir. Yani X, Y 2 bileşiğini elde ederim. Cevabımız Ceyhan. İki bileşik çiftlerinden hangisinin karşısında verilen oran o bileşik çiftinde bulunan herhangi bir elementin katlı oranı değildir? Birinci bileşik çiftime baktığımda karbon sayıları eşit. Bu yüzden oksijenler arasındaki oran 2 bölü 1'den doğrudur. C3H6, C4H8. Bunların basit formülleri CH2'dir. Bu yüzden bunlar arasında katlı oran aranmaz. Cr2O3, CrO2'ye baktığım zaman Cr'leri eşitleyelim. 4 bölü 3'ten bu yüzden doğrudur. Burada da K'ları eşitlediğimde 1 bölü 4 oranı gelecek. Burada da demiri eşitlediğimde 2 bölü 3 oranı gelecek. Cevabımız Bursa.